Arkadaşlar şimdi size beşinci sınıf Türkçe e, projesi olan e, ses bilgisi Letboom'u tanıtacağım. Burada ses bilgisi yazıyor. E, ses bilgisi. Ondan sonra burada konularımız yazıyor. Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz türemesi, ünlü daralması, ünsüz düşmesi, ünsüz benzeşmesi ve ünlü türemesi. Ee, burada ise tanımlarımız var. Ünsüz benzeşmesinin tanımı. Ünsüz benzeşmesi Türkçe dil bilgisindeki ses olaylarından birisi. Bu kurala göre herhangi bir kelime eklerin ve ünsüz harfle başlayan yapım ve çekim ekleri. Burada e, ünsüz yumuşaması var. P Ç T K ile biten Türkçe ya da yabancı yazıları ünlü ile başlayan ekler, yapım, yani yapım ve çekim ekleri getirildiğinde kelime sonunda sert ünsüzler yumuşar. Burada ünsüz düşmesi var. Bir sözcüğe bir ek veya başka sözcük eklenirken kaynayan kısımdaki seslerden birinin kaybolmasıdır. Burada ünsüz türemesi var. Türkçedeki Arapça kökenli sözcüklerin ünlü harfle başlayan ek aldıklarında veya başka bir sözcük birleşmesi sonucunda oluşur. Burada ünlü türemesi var. Küçültme veya sevgi eki alan ya da pekiştirilen bazı sözcüklerde ortaya fazladan bir ünlü çıkar. Ünlü düşmesi ise iki hece ve ikinci hecesinde ı, i, u, ü dar ünlüleri bulunan bazı kelimeler ünlü ile başlayan ek alırsa o ünlüler o ünlü harf düşer. Burada ise ünlü daralması var. Türkçedeki ses olaylarından birisi a veya e ile biten ünlüleriyle biten bir e, fiil ile yor eki getirildiğinde fiilin son hecesindeki ünlü ı, i, u, ü veya ü ünlülerinden birisi düşü, düşer. Ee, burada ünlü harflerimiz var. Ee, burada ise ünsüz harflerimiz var. Burada ses bilgisine örneklerimiz var. Ee, küçük, küçük, cük, cük, küçücük olur. Ünsüz düşmesi olur. Burada üsteğmen, üsteğmen. Ünlü düşmesi olur burada. Burada tuzluyor, tuzluyor. Burada sağlık, sağlıkı, sağlığı ünsüz yumuşaması olur. Burada azıcık, azıcık ünlü türemesi olur. Burada giti, gitti ünsüz türemesi olur. Burada çocukta, çocukta ünsüz benzeşmesi olur. Burada ön köşemiz var. Ee, oyunun kuralları. Burada kelimeler var. Ee, bu kelimeleri e, Az, azıcık, azıcık, azıcık. Bu ünlü türemesi olur. Ee, burada, burada anlıyor, anlıyor. Bu ünlü daralması olur. Ee, burada ise bayrakı, bayrağı. Bu ise ünsüz, ünsüz yumuşaması olur. Burada yumurta toplama oyunumuz var. Burada yumurtalara bakıyoruz. Şahsın, şahsın, şahsın ünlü daralması olur. Kalbi ise ünsüz yumuşaması olur.